Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Şimdiki dersimizde 2024-2025 eğitim öğretim yılı 6. sınıf sosyal bilgiler 2. dönem 2. açık uçlu ortak yazılı sınav örneği çözeceğiz. Yazılı sınav örneğimizde toplam 10 tane soru var. Birinci sorudan başlıyoruz. Soruda diyor ki ticaret kaça ayrılır? Adlarını yazınız. İkiye ayrılır değerli arkadaşlar. İç ticaret ve dış ticaret. Dış ticareti de parantez içerisinde ithalat ve ihracat diye belirteceğiz. Evet, birisi dış alım, birisi dış satım şeklinde Türkçe'ye çevrilebilir. İkinci sorumuza geliyoruz. İkinci sorumuzda diyor ki ilgi, istek ve yetenekleri doğrultusunda iyi eğitim almış, alanında uzman kişilere ne ad verilir? Cevabımız nitelikli insan olacak. Neden nitelikli insan? Çünkü ilgi, istek ve yetenekleri doğrultusunda iyi eğitim almış diyor ve alanında uzman diyor. Buraya dikkat. Yani okuması lazım. Belli bir alanda kendini geliştirmesi lazım, yetiştirmesi lazım. O alanın okulunu okuması lazım demek istiyor nitelikli insan olabilmesi için. Dolayısıyla cevabımız nitelikli insan oluyor. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Üçüncü soruda diyor ki iletişim becerisi yüksek, konuşkan ve sabırlı kişiler öğretmenlik mesleğinde başarılı olabilir. Yükseklik korkusu olmayan ve soğukkanlı olan bir kişi de pilotluk mesleğinde başarılı olabilir. Verilen bölümde meslek seçiminde dikkat edilmesi gereken faktörlerden hangisi üzerinde durulmuştur diyor üçüncü sorumuzda. Cevabımız burada kişilik özellikleri oluyor değerli arkadaşlar. Kişilik özellikleri. Dikkat ediyorsanız bakın ne diyor? Konuşma becerisi yüksek, konuşkan, iletişim becerisi yüksek, konuşkan, sabırlı. Bunların hepsi kişilik özelliği ve aynı zamanda kişilik özelliği derken burada özellikle yeteneklerin, ilgilerin de bunun içerisine girdiğini görebilirsiniz. Yine bir diğerinde ne diyor? Yükseklik korkusu olmayan soğukkanlı. Bak, bunlar da yine kişilik özellikleri olarak karşımıza çıkıyor. Dördüncü soruya bakıyoruz. Egemenliğin padişah, kral, çar, imparator, şah ya da sultan gibi ünvanlar taşıyan kişilere ait olduğu yönetim şeklidir. Özellikle ilk ve orta çağda dünyada en yaygın yönetim şekliydi. Hakkında bilgi verilen yönetim şekli hangisidir? Yazınız diyor dördüncü sorumuzda. Cevabımız monarşi.
Biliyorsunuz monarşideki mono bir demek Latince'de. Monarşide bir kişinin, tek kişinin yönetimi anlamına geliyor zaten. Ve farklı kültürlerde farklı isimlerle anılabiliyor. Kimi medeniyetlerde padişah, kimisinde kral, kimisinde çar. Mesela Ruslarda çar deniliyor değil mi? İşte Müslüman Türk devletlerinde sultan deniliyor. Ya da imparator deniliyor Avrupa ülkelerinde. Bunun gibi isimler alabiliyor ama neticede tek kişinin yönetimidir ve bunun adı monarşidir. Beşinci sorumuza geçiyoruz. Diyor ki yasama, yürütme ve yargı yetkileri Türkiye Cumhuriyeti'nde sırasıyla hangi devlet kurumlarına aittir? Yazınız diyor beşinci sorumuzda. Şöyle yazalım. Yasama yani kanun çıkarma Türkiye Büyük Millet Meclisi, yürütme Cumhurbaşkanı, şöyle ayırarak alttan devam edelim. Yargı yetkisi ise bağımsız mahkemelere ait. Evet, bu şekilde görev dağılımını ya da yetki dağılımını belirleyebiliriz. Belirtebiliriz yani. Altıncı soruya bakalım. Diyor ki yönetimin karar alma sürecini etkileyen unsurlar hangileridir? Adlarını yazınız diyor. Cevabımız bireyler, diğer adı kamuoyu. Bir diğeri medya, bir diğeri sivil toplum kuruluşları, bir diğeri de siyasi partiler şeklinde karşımıza çıkıyor. Yedinci sorumuza bakıyoruz. Yedinci soruda diyor ki demokrasi bilinci eğitiminin başladığı yer neresidir yazınız. Bütün eğitim hayatımızın başladığı ilk yer aile olduğu gibi, yani hayata dair birçok ilk bilgileri ailemizde öğrendiğimiz gibi demokrasiyle ilgili bilinci de biz ilk olarak nerede öğreniriz? Aile ortamında öğreniriz. O yüzden cevabımız ailedir.
8. sorumuza bakıyoruz. 8. soruda diyor ki Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı'nca uygulanan evde eğitim hizmeti ile öğretmenler çeşitli nedenlerle okula gidemeyen öğrencilere öğrencilerin evlerinde ders veriyor. Yani kendi evlerinde ders veriyor öğrencilere, öğrencilerin evlerinde. Bu hizmetten yararlanan özel gereksinimli Çağrı sınıf haline getirilen odasında her gün evine gelen öğretmenlerinin anlattığı dersleri dinleyerek eğitimini sürdürüyor. Buna göre Çağrı'nın temel hak ve özgürlüklerinden hangisinin sağlanması için çalışılmıştır? Evet, evde ders verildiğine göre cevabımız eğitim hakkı olacak. Biliyorsunuz eğitim hakkı temel hak ve özgürlüklerden birisidir ve yerine getirilmesi gerekiyor. Özellikle de zorunlu eğitimin geçerli olduğu dönemlerde ki Türkiye'de zorunlu eğitim biliyorsunuz 4+4+4'ten dolayı 12 yıldır zorunlu eğitim. Şimdi değerli arkadaşlar 9. soruya bakıyoruz. 9. sorumuzda diyor ki Atatürk döneminde kadınlara verilen siyasi haklar hangileridir? Sırasıyla yazınız diyor. 9. sorumuzda. Cevabımız 1930 belediye seçimlerine katılma hakkı. Geçiyoruz alta 1933 muhtarlık seçimlerine katılma hakkı. Devam ediyoruz. 1934 milletvekilliği seçimlerine katılma hakkı. Yani belediye seçimlerine katılma, muhtarlık seçimlerine katılma, milletvekilliği seçimlerine katılma hakkı derken burada hem oy kullanabilme hem de aday olabilme hakkının sağlanması anlamına geliyor. Bu şekilde 3 farklı tarihte kademeli olarak kadınlara siyasi haklar verilmiştir. 10. ve son sorumuza geçiyoruz. Diyor ki açıklamaları verilen Türkiye Cumhuriyeti'nin milli dış politika ilkelerini doğru şekilde yazınız diyor. Açıklamaların karşısına yazacağız. Şimdi diyor ki birinci açıklamamızda uluslararası ilişkilerde karşılıklı güven ve saygıyı hedef tutmaktır. Bakın karşılıklı güven ve saygı. Burada karşılıklı ifadesi anahtar kelimedir. Buradan hareketle karşılıklılık, diğer adıyla mütekabiliyet cevabına ulaşabiliriz. Karşılıklılık yani diğer adıyla parantez içerisinde mütekabiliyet.
Evet, mütekabiliyet. Diğerine bakıyoruz. Yurtta ve dünyada barış ortamına katkıda bulunmaktır. Zaten burada anahtar kelime barıştır. O yüzden cevabımız yurtta barış, dünyada barış olacak. Ya da diğer adıyla barışçılık da diyebiliriz. Evet. Dolayısıyla da Türkiye Cumhuriyeti'nin milli dış politika ilkeleri bu şekilde açıklamaların karşısında belirtilebilir. Sorularımız ve cevapları bu şekilde değerli öğrenciler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Yazılılarda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.